Merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Dogecoin'in güncel analizini yapacağız. Destek direnç noktalarına, olası düşüş ve potansiyel yükseliş hedeflerine değineceğiz. Öncesinde hatırlatmamızı yine yapalım biz. Hala kanalımıza abone olmadıysanız bir saniyenizi ayırıp kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Ayrıca analizlerini yapmamı istediğiniz coinleri de yorumlar kısmında belirtirseniz bu coinlerin de analizlerini yaparız dostlar. Dogecoin'de güncel fiyat 0.09686 seviyesinde ve günlük bazda üst Bollinger Bandı üzerinde tutunum sağlanmaya devam ediyor. Elon Musk olayından sonra arkadaşlar 0.10142'ye kadar bir yükseliş yaşandı. Hatta üzerine de birazcık iğne attık. Sonrasında bu direnç seviyesinin üzerinde tutunum sağlayamadığımız için, altında kapanış geldiği için yükseliş devam edemedi. Dün de aynı şekilde arkadaşlar bu direnç seviyesi denendi. Bugün itibariyle de denenme potansiyeli yüksek. Yani üst Bollinger Bandı üzerinde kalındığı sürece gece saatlerine doğru 0.10142 tekrardan denenecektir dostlarım. Denenme ihtimali var. Kırıp eğer üzerinde bir kapanış gerçekleştirirse yükselişin hedefi 11.121. Kırdığı takdirde 15.180 seviyesine kadar oluşan hacimle birlikte yükseliş yakalanma potansiyeli var. Öncelikle bunu söylemiş olalım. Ancak 10.142 de önemli bir dirençtir arkadaşlar. Kırılamadığı takdirde buradan tekrardan bir satış baskısına maruz kalınması olası, muhtemel bir kaçınılmaz sondur diyelim. 10.142 eğer kırılmazsa satış baskısı gelir kesinlikle. Nereyi takip ederiz? 0.08810 destek seviyesini takip ederiz. Öncelikle tekrardan bir tepki verme ihtimali var. Ancak takip sonrasında eğer bu destek seviyesi tepkiyi vermezse ve altına kırılımla birlikte kapanışı gerçekleştirirse dostlarım 7946 seviyesi hedef haline gelir. Kısa vadede bu şekilde değerlendirebilirsiniz. 10.142 kırılamaz ise eğer. Çünkü kırılamadığı takdirde dirençler ne oluyor? Oyalanıyor, direnç seviyesini kırmaya çalışıyor vesaire vesaire. Yatay bant kıramayınca tekrardan satış baskısına maruz kalıyor. Kırarsa da zaten 10.142 önemli bir direnç. Ardından 11.121 denenecek. Kırılımla birlikte doğrudan gidilecek seviye 15.180 olacak. Ancak kırılım gelmezse tekrardan 0.08.000 ile 0.07300'lü 7400'lü seviyelere kadar düşüş gelir. Zaten şu yükselişinde gelmesi biraz manipülatif oldu. Ancak şunu da söyleyeyim, Elon Musk'ın da artık yaptığı şeyler pek fazla hareket getirmiyor piyasada. Özellikle meme coinlerde arkadaşlar. Dogecoin'de bunu yaşıyoruz. Shiba'da zaten Eridi, bitti. Yükselmeyecek değil. Fakat eskisi gibi yükselişler gösteremeyecekler. Tabii ki bu coinler de yükselecekler. Fakat eski ATH'larını tekrardan yakalayabileceklerini sanmıyorum dostlarım. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür eder. Hepinize bol kazançlar dilerim.